Bazı öğrenciler tahtaya kalkıp uçak olunca odak dağılıyor
Dur Yusuf abi.
O şeye benzemiyor mu?
yani hocam.
Lucian sana o zaman
Bir tane polis vardı.
Benziyor Yusuf abi.
Bir sonraki dersimiz havalimanında.
Polis vardı bir tane.
Ne diyorsunuz?
Tabii.
Kulübe boşuna
Hem de-
Mesut Komiser.
katılmadık hocam. Uçacağız mı hocam?
Ve gerçek bir uçuş yapacağız.
Martin Westfield.
Derste, derste kalmayacak.
Hocam, ne
Evet hocam. Tamamdır. <laughs> Kanka drone var.
Merhaba, kolay gelsin.
Diyerekten öyle park edeceksin. Anladın mı?
An Aa, anladım, anladım.
El freni değil.
Peki başka, peki geri parkı nasıl oluyor? Mesela geriden park.
Yasak dinimizce.
Kadın kadın doktor istiyorum ben.
Kadın doktor istiyor musun mu?
Şöyle gösterelim.
Ne yaptım? Şöyle göster.
Kanka daha yeni din dersinde bir kız çok kovul konuşuyor diye kovuldu. Ben de şey dedim Hazreti Havva.
Ne bileyim, anlamadım.
Ne dedi?
Senin ışığını
Tanrı vardır.
Sonsuz.
Hocam buradan biri çıkan kıza Hazreti Havva dedi kovulduğu için.
Yok değil.
Teşbihte hata olmuş biraz.
Şimdi az önce tamam arkadaşlar.
İyiydi, iyiydi.
Farkındaysanız ben konuşuyorum. Tespitin güzel.
Evet. Bir tane kromozomum vardı, o da gitti amına koyayım.
Lan sen tek kromozomlu muydun?
Galiba.
Bunu görüntülü de söyleseydin ya gelmeden ya az önce.
Ne ne diyorsun ya?
Şaka yapıyorum güzelim, iyi misin?
Olsaydı. Ogi Bey. Hiç iyi değilim, kafam kanıyor.
Ee, elimde bir kromozom var. Size mi vereyim yoksa ikiye katlayıp kıza mı verelim?
Ee, ben çıkayım şöyle.
Nereye?
Bana sabır, kim bana sabır verebilir acaba ya?
Şu verebilir bak benim arkadaş. Vur oğlum.
Merhabalar, merhabalar. Sizi tutuyorum ben.
Öyle o siktirir gider işte tutarsan.
Taşıyamam. Ananı sikeyim senin ya.
Oha, o gene oldu. Ben bir tur binebilir miyim demeye geliyordum.
Bayılacağım.
Ne oldu?
Bisikletten düştüm ya.
Benim sana bir sorum var.
Ne haber?
Benim sana bir sorum var.
Ah.
Sahiplendirmeyi düşündünüz mü?
Ben bir...
Kanka ben ya- yatacağım mı? Amanım.
yirmi kişi gülmekten bayıldı. Anasını sikeyim, yirmi kişi gülmekten.
O kadar düştük mü? Hadi gidelim o zaman, yeter. yirmi kişiyi mi eğlendireceğim ya?
Aa,
Aren Amzade anca karılara koşuyor sanırım. Hiç sabahtan beri Mayra Bokur bile gelmedi yardıma.
O sıkıntı değil de.
Kanka hayır hayır çek, ben ayılırım kendim, çok pahalı. <laughs> Ben yüzüme su fırlat fırlat. Beni eski yöntemlerle ayılt kanka, çok pahalı. <laughs> Suratıma falan tokat at, bir şey yap. Hacı hoca yok mu üfürükçü kanka? Elim ayağım tutmuyor. Kanka yaptırmayayım girişimi ya.
Yemin ederim yok. Vallahi billahi yok.
Bir dakika gözlerin kararırsa da çek. <laughs> Kanka hiç beklemiyordu ya. <laughs> Sen, sen ben şakamatik miyim şu an?
Kanka hayır, devam bir şeysi olması lazım değil miydi?
Doğru.
Yani ayağımdaki mo, mo, mo'da kaldın bir de yani.
Merhaba.
Mo.
Aklımı başımdan alıyorsun işte, konuşma falan hepsi gitti. Kolej dedim.
Ben bir daha bir tuvalete gideyim ya.
Ya. Buradaki hayatımın hiçbir dönemi yok, önemi yok. Sen paslayacağım mı paslayacağım.
Atacağım, söz atacağım. beş bin dolar atmayan anasını sikeyim.
Resmen seni sabahtan beri eğlendireceğim de bileğe gördün mü anan sikiliyor senin de. Peşinden ayrılmıyor ki. Bakarım bakarım oradasın, bakarım yazarım yok, mesaj atarım yok. Haberim olmayınca da şimdi ayıp olur diye gelemedim. Hani gelsem kovalamam da ayıp olmaz mı? Revir içi konuşuyoruz da.
Ha, ben revir dışına alayım kendimi o zaman.
Tamam ben de öpücük attım dayı işte.
Kızlar hazırlık yapıyor da şu an.
Efkan hedefini belirt, hedefini. Kime baktığım belli değil.
Heh, şimdi oldu.
Amfiye geç. ee, ben sana suni teneffüs yapacağım.
Hocam, bir dakika,
Oğlum eğitim aç değil misin sen?
Hocam.
Hocam yanlış anlamasın, ayakkabılar yüklenmemiş.
Ama bu bir tekniktir ve bunu yapman gerekiyor. Şu an bunu öğreniyoruz.
Hocam, Demek ki biz doğru öğretemedik. Bir daha mı öğretsek?
Eyvallah, böyle bir yatırıyorlar.
Olur. Sonra.
Şimdi kurban yatırdığımız Bacağını kolunu
Tamam, hocam.
Siz arkadaşlarınızı dışarıda rızası olursa birbiriniz tekrar edersiniz.
Ders yarım kalmış. Acil ağzını aç.
Ya.
Ben açacağım ağzımı.
Donut satmaktan başka mı?
Kendine <laughs> Kendine gel amına koyayım. Gidip geçmiş olsun mu desek?
Donut var. Sprite var.
Sprite kim lan?
Çatılsın kaşlar tüm şehir terasta.
İlk icraat, onları birbirine kırdırdık. Bizim
şey...
Savunma Bakanlığı bunu reddetmiyor zaten. İlk başta kurulan cümle bu şekilde değildir.
Ama yüzde bir ihtimal, yüzde bir ihtimal büyük bir ihtimal efendim. Valorant gece pazarı değil ki, insanın canı bu.
Lan dur. Sabote.
Savunma makamı kapanış konuşmana devam et.
İyi dogim. Güzel örnek.
Sağ ol, sağ ol Lucian'ım. Yani çok küçümsedim, anladın mı? Çok küçümsedim.
Bana yardım edin chat. Chat bana yardım edin. Olulu bangara, olulu bangara, olulu bangara. Abi on numara mal. Ogi. Ogi.
Efecan beni niye öldürdünüz?
Polisten kaçın.
Eski koysana bana.
Dayı ben sana koyarım da bir, bir saat sonra mı gelsen?
Niye?
Jobum sert.
Sen çok mu?
Ciddi değildi. Benim manitayla değildi ya. Ella'yla değildi, başkasıylaydı. Ondan dolayı mecbur. Ciddi olmayınca kullanırım biliyorum.
<laughs> O
Hı?
Yani.
Ee, okidoki dostlar, o kadar nakitim yok. Şöyle yapalım. Ben size PlayStation iki bin on sekiz vereyim.
Şöyle yapalım. Sen arkanı dön. Astıktan geri odaya geç.
Geç. Sikim salağı. Seni getir. Utanıyorum senden.
Bir gerginlik seziyorum abi. Bakıyorum da yani Elvis Presley şu halimizi görse ne kadar üzülürdü biliyor musunuz?
Yani şöyle söyleyeyim.
Gerginimiz biraz çaçacım. Elvis Presley bu halimizi görse çok üzülürdü.
<laughs> Çok içmiş abi.
Reisin yüzünde vatan gülüşü.
Your mama, your mama says I'm a fool.